Ne yaparsın Sırma? Nedir bu toprak?
Kirli toprak kararım hanım. Ulu Kamar Küray böyle buyurdu.
Yaman nerede?
Kil yatağına gitti. Toprak taşır.
Batuga için belli ki.
Ulu Kam işini bilir. Batuga tez zamanda iyileşecektir.
Sağ ol. Batuga iyi olsun da Alpaguan'ın, Saltuk'un, Temur'un yerini öğreniriz ondan.
Alpagu Han batı göktedir Akkız.
Sen nereden bilirsin?
Batuga söyledi. Sen uyurken.
Tanrı Çora topraklarımızı Türk kanıyla sulayacak.
Orhun'un kutsal suyu. Aladağ'dan aşarsın. Bedenimizden geçer. Ruhumuzda yaşarsın. Orhun'un kutsal suyu. Ruhla bedeni bir kıl. Kemikleri kaynat. Tekini hür kıl.
Tanrı dağdan esen yel, toprağı süpür de gel. Ataların ruhunu tegine getir de gel. Albızları sel götürsün, tasanı yel götürsün.
Tanrı Çora, Türklerin kanını ellerimle akıtmamı ister.
Atamız Barak Han'ın tacı içindedir Yüce Obar.
Tacım nerede?
Sandığı ben açmadım efendim. Tanrı Çora şahidimdi ki ben açmadım sandığı.
Kim açtı öyleyse? Ha? Barakhan'ın tacını kim aldı? Kim? Kim aldı? Kim çaldı? Kim aldı? Kim? Kim?
Bu taç sayesinde Kuzubek, Obar'ın tasması hep elimizde olacak. Ona iyi bakmalıyız.
Hiç şüpheniz olmasın hanım. Gözümü üzerinden ayırmam. Siz tacın varlığından nasıl haberdar oldunuz?
Vaktiyle Batı Gök Kağanlığı'nın yabgusu bendim Kuzubek, unuttun mu? Yabguluğun altının da, üstünün de hakimi bendim.